Tavır çok Ankaralı.
Evet.
Yani genelde Tamam.
Hazırsanız
Benimki kapalı.
başlayalım.
Başlayalım mı?
Tamam.
Mimarın Rengi Söyleşi dizisinin konuğu bugün Kerem Yazgan'la birlikte kurduğu Yazgan Mimarlığı'nın kurucu ortaklarından Begüm Yazgan. Hoş geldin Begüm.
Hoş bulduk.
Begüm'le tekrar Axalta Color Experience Room'da buluştuk. Begüm, sizin ofisiniz 2003 yılında kuruldu ve mimari tasarım dışında bildiğim kadarıyla kentsel planlama, peyzaj mimarlığı, iç mimarlık, hatta grafik tasarıma varan farklı ölçeklerde tasarımlar yapıyorsunuz. Ama ben uzun yıllardır sizi izliyorum. Aslında farklı ölçeklerdeki bu tasarımlarda ben ortak bir dil görüyorum hep. Bugünkü buluşmamızın teması da renk. Sizin renk kullanımınızı ben oldukça ilginç buluyorum. Muhafazakar olduğunuzu da söylemek pek mümkün değil. Cesurca renk seçimleriniz var. Sen genel tasarım yaklaşımınızı renkle ilişkilendirerek biraz açabilir misin? Nasıl yaklaşıyorsunuz renk kullanımına?
Tabii mesela yine bir tasarım, esnek sistem tasarımının bir enstrümanı olarak yaklaşıyoruz. Mesela işte Knauf firması için bir fuar alanında bir sergi mekanı tasarlamıştık. Orada işte renkli şapkalar var. Her renk bir yapı elemanını anlatıyor. Mesela işte mavi şapkanın altındaki yapı ürünleri işte alçıpanla ilişkilendirilmiş. İşte ne bileyim yeşil şapkanın altındaki işte aksesuarlar. Yani işte mesela işte mor şapkanın altındaki ürünler işte o işte alçıpanın iç mineralleri. Yani böyle gruplama, önce böyle bir ordering, hani gruplama, o grupları bir işte bir ilişki biçimi tanımlama ve onun bir enstrümanı olarak görüyoruz. Veya mesela Dakar Arena'da vardı. Orada da beyaz renk fondu. Aslında cephe renkli ama esas fon hani beyaz renk.
Aslında sizin ofisiniz genellikle Türkiye'deki mimarlık pratiklerinden şu yönüyle ayrışıyor. Biraz akademiyle iç içe diyebilirim. İkiniz de doktoralısınız, Kerem de sen de. Biraz bu ofisin yüksek başarı grafiğinden ben bahsetmek istiyorum. 132 yanlış hatırlamıyorsam 130'un üzerinde ödülünüz var. Ve bu ödüllerden neredeyse 100'ü yabancı kaynaklı yarışmalardan ya da ödül programlarından. Uluslararası antolojinin içine girmek, bu programlara dahil olmak için nasıl bir strateji izliyorsunuz ofis olarak? Yani yapılanmada bunu ne destekliyor? Biraz onu anlatır mısın?
Yani öncelikle böyle dersini çalışman lazım. Hani nasıl diyeyim? Önce bütün işte yarışmalara seyrediyorsun, işte sunuşlara bakıyorsun. Ondan sonra işte kendi otonomin olması lazım. Yani senin ofisini ön plana çıkaran bir özelliğinin olması lazım. Yani şey olarak böyle herhangi birisi olmadığını göstermen lazım ve onu da hani görsel olarak desteklemen lazım. Ve işte o hani doktora falan ondan faydalı oluyor. Çünkü böyle tutarlı konuşman lazım. Çok az zaman veriyorlar. Hani o az zaman içinde kendini anlatabilirsen hani şey oluyor, hani başarılı oluyorsun. Elindeki malzemeyi önce bir order yapıyorsun, sonra arasındaki ilişkileri vurguluyorsun ama onu da böyle çok fazla da böyle hani Abdi Hoca'nın bir lafı var böyle fevkalade artı fevkalade eşittir alelade. Yani böyle çok konudan konuya sapmayacaksın. Hani bir konuya konsantre olup hani onu ön plana alacaksın falan gibi.
Ben biraz bu kentlerle ilgili konuşmak istiyorum. Sen Ankaralısın.
Hı hı.
Ofisiniz Ankara merkezli bir ofis. Ama sen İstanbul Teknik Üniversitesi'nde lisans eğitimini tamamladın. Yani İstanbul'da bir süre yaşadın. Bildiğim kadarıyla Tokyo'da da bir süre yaşadın. Bu üç şehri böyle renklerle tanımlamanı istesem, sendeki izlenimini biraz merak ediyorum. Nasıl tanımlarsın?
İstanbul aslında şey, orada da bir fon var işte Boğaz böyle masmavi bir fon var ve onun içinde bir karmaşa <laughs> olarak tanımlayabilirim. Tokyo'da böyle o geçişleri rengi, yani böyle spesifik bir renk yok, hepsi var ve arasında bir nasıl diyeyim şeylerin, hatların blur olması, artık onların arasındaki bir ilişkinin böyle geçişli olması, yani o geçişlilik orada ön planda, renkler arasında geçişlilik. Hani Ankara'da böyle bozkır gibi, hani uçsuz bucaksız ve aslında sen kendi hayatını orada kendin yaratıyorsun. Yani İstanbul'da böyle seni yaratıyorlar <laughs> denilebilir. Hani Ankara'da hani o rahatlık var.
İfadelerinden kendini gerçekten Ankara'da rahat ve huzurlu hissettiğini sanıyorum hepimiz net bir şekilde anlıyoruz. Bu mimarlık ve renk deyince senin aklına kimler geliyor böyle akılda kalıcı?
Yani aslında böyle spesifik renk kullanan hani Meksikalı bir mimar var böyle Luis Barragan, hani o pembe duvar herhalde.
At, pembe duvar falan. <laughs> Hep o fotoğrafını biliyorum. O acaba hala öyle orada at duruyor mu bilmiyorum ama.
<laughs> Yani o böyle odak noktası olarak kullanıyor galiba. Hani ne bileyim tutturuncu bir şeye böyle bir tane duvarı pembeye boyuyor. O pembeye doğru hani perspektif etki yaratıyor falan. Yani böyle sadece renkle gitmeyen, hani en son böyle MVRDV'nin bir Instagram'da gördüğüm bir kafesi var. Orada da mesela demin anlattığım gibi mesela mekanları şey yapmış, belirli bir renge boyamış. Aslında şey, yani park fonu içindeki o fonksiyonsuz hani o şey yapıları hani algılanması için onu da bir enstrüman olarak koymuş.
Sen kimi takip ediyorsun, kimi seviyorsun mimarlardan?
E, Ya mesela Big'in yapılarını seviyorum. Big de böyle bir sanki bir sistem tasarımı yapıyor. Yani böyle o modülerlik, hani böyle sabit bir böyle mesela bir form bulup hani onu böyle sürekli tekrar ediyor.
Şeyler değil.
Yani o parçalar arasında böyle bir fikir yaratıp değiştirenler falan.
Sence bu yeni dünyada çıkışta olan Big dışında kimler var Türkiye'de ya da dünyada? Hiç böyle takip ettiğin kimse var mı?
Şey var mesela, bir tane genç mimar var, Avusturyalı Chris Precht diye bir adam. O da ben yine modüler böyle. <laughs> Ben de hep aynı insanları takip Ankara'da. <laughs> Ufak ufak böyle clusterlar yapıyor. Sonra onları çoğaltıyor ve gökdelen oluyor mesela.
Son olarak sana kendi rengini sorayım. Senin rengin nedir? Sen kendini bir renkte nasıl tanımlarsın? Var mı öyle bir şey?
Yani tabii ki Ankara'nın bozkırı <laughs> şeklinde.
<laughs> Gerçek bir Ankaralıyım ve sarışınım diyorsun.
Yani şey hani böyle sarılar, kahverengilerin değişik tonları, böyle uçsuz bucaksızlık, böyle hani tarlanın içinde böyle rahat rahat.
Seni burada ağırlamak çok keyifliydi Begüm. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben de çok sevindim çağırdığınız için, çok sağ olun.